Siz şeyden aldınız mı?
Neyden?
Basın.
Muğla yöresinde yaşayan Yabancılar Dayanışma Derneği Başkanı Halil Karanfiloğlu ve dernek görevlileri engelliler için geliştirdikleri Can Melek projesini tanıtmak ve destek almak için Bodrum'a geldiler.
Engelli projemizde, Can Melek projemizle bütün engellilere can kardeş olmak istiyoruz.
Adı, soyadı, irtibat telefonu, engelli durumu ve kan grubu bilgilerinin yazılı olduğu ve ünlü modacı Nail Yurdakul tarafından tasarlanan bileklikler Japonya'da 1000 adet yaptırılarak Muğla merkezinde yaşayan engelli vatandaşlara ücretsiz olarak dağıtılacak. Öğle saatlerinde Bodrum'a gelen dernek yetkilileri önce Turgut Reis'te bulunan Sağlık Vakfı Engelli Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret ettiler. Daha sonra Kaymakam Doktor Mehmet Gödek Merdan'ı ziyaret etmek için kaymakamlık makamına geldiler. Görüşme öncesi kaymakamlık binası önünde basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Muğla yöresinde yaşayan Yabancılar Dayanışma Derneği Başkanı Halil Karanfiloğlu, 2013 yılını engelliler için ayırdıklarını ve engelliler için hep el ele hep birlikte kampanyası dahilinde Can Melek projesi hazırladıklarını söyledi.
Can Melek projesi adını verdiğimiz bu zihinsel engellerimiz için birer bileklik hazırladık. Bu bilekliklerimizle biz zihinsel engellere ulaşmış olacağız. Böylelikle biz bu engelli bilekliklerini zihinsel engellere takıp bu zihinsel engellerin kaybolmasını önleyeceğiz. Aynı zamanda SARA, epilepsi hastaları, Alzheimer hastalarında da kullanacağız. Projemizin ikinci aşamasında Can Kurtaran Melek olarak geçiyor. Can Kurtaran Melek projemizde ise organ bağışı yapan insanlara da bunu takmak istiyoruz. Engelli engelsiz herkese bu projeyi tanıtmak istiyoruz.
Peki o bileklik nasıl işleyecek? Yani bir navigasyon cihazı mı yoksa nasıl bir şey?
Bu bilekliğin doğru, haklısın, ikinci aşamasında navigasyon cihazı olacak ama ilk aşamasında hastanın ismi olacak. Sonra bu isim doğrultusunda irtibat telefonu olacak, kan grubu olacak, SARA hastalarının SARA hastası olduğu, şeker hastası olduğu veya Alzheimer hastası olduğu yazacak. Bizim Can Melek projemiz de onun bir künyesi olmuş olacak. O insanın bir künyesi. Böylelikle biz bunu emniyet teşkilatıyla işbirliği şeklinde yapıp bunu geliştirmek istiyoruz.
Karanfiloğlu bu projeyi ilgili makamlarla görüşerek bütün Türkiye'ye yaymak istediklerini dile getirdi.